Bismillahirrahmanirrahim. Öğlen namazı ile ilgili öğrendiklerim ve şimdiye kadar e, kıldıklarım. Allah'ım kabul etmiştir inşallah. Tekrar tekrar kılmayı da nasip etsin. E, annemin babaannesi, e, yavrum gençlikte namaz kılınız, yaşlılıktaki namaz sidikli namaz olur. E, Allah kabul eder ama en güzel namaz gençlikte kılınan namazdır. Tertemiz mis gibi kılır, kılarsınız ve daha güzel olur demiş. Öbür dünyada çıkacak karşımıza demiş annemin babaannesi. Ee, elhamdülillah ben de e, eksikleriyle beraber kılmaya çalıştım. Kaza namazlarda kıldım, hala da eksik kılıyorum ama Rabbim kabul olacak şekilde defalarca kılmayı, kendine secde etmeyi nasip eder inşallah. Öğlen namazı dördü sünnet, dördü farz, ikisi sünnet-i müekke olmak üzere on rekattır. Rekat demek ayakta durmaya denir. Ayakta ne kadar duruyorsan ona rekat denir. Secdeler iki kere yapılır. Secde sadece cenaze namazlarında e, yapılmaz. E, belki o da ölüye secde gibi, onun da anlamını bilmiyoruz. Fakat e, namaz Allah'a kılınır ve secde yapılır Allah'a. Yani eğilebildiğin kadar eğilirsin. Secde demek de toprağa alnın değmesi demektir. Anne karnında gibi yatmaya secde denir. Secdeler çift yapılır. Fakat rekat demek ayakta durmak demektir. Yani dört rekat sünnet, dört kere ayakta durulacak. Dört rekat farz ayakta durulacak. İki rekat da sünnet-i müekke. On rekattır öğlen namazı. İlk önce sünnet kılınır. Dört rekat kılınır. İkinci dört rekat farz kılınır. İki rekat da sünnet-i müekke kılınır. En önemli püf noktası niyet önemlidir ve zaman önemlidir. Öğlen namazını öğlen vaktinde kılınması gerekir. Vaktinde kılınmıyorsa ona kaza namazı denir. Bir namazın vakti ve zamanı çok önemlidir. Öğlen namazının vakti de güneş sağ omuzuna geldiği vakit öğlen vaktinin namazı gelmiş demektir. Eğer güneş tam tepedeyse o kerahat vaktidir ve kılınan namaz kabul olmaz. Öğlen namazının vakti omuzuna, sağ tarafına dimdik durduğun zaman sağ tarafına güneş geçtiyse, sol tarafında değilse, gökyüzüne baktığın zaman havalı bulutlu değilse öğlen vaktinin namazı girmiş olur. Vakti girmiş olur öğlen namazının vakti.
En önemli püf noktası vakittir. İkinci püf noktası namaz kılınacak yerin temiz olması gerekir. Toprak olabilir, toprakta da kılınır, betonda da kılınır, seccadesiz de kılınır. Fakat temiz bir yerde kılmak gerekir. Yani temiz bir yerde derken necaset, insan ve hayvan pisliğinin olmaması demektir. Onun dışındaki pis bir yerde de kılınabilir. Ekmek kırıntılı olan bir yerde, biraz kirli gibi olan yerlerde kılınabilir. Fakat insan pisliği ve hayvan dışkısının olduğu yerde namaz olmaz. Seccadesiz de kılınır. Toprakta dahi kılınır, taşta dahi kılınır. Niyet etmek gerekir. Besmele çekip niyet edilmesi gerekir. E, niyet ettim Allah rızası için öğlen namazının sünnetine denilmesi gerekir. Fakat dört rekat namaza denilmez. Çünkü Allah Teala hayatı e, kalbe göre e, sınırsız yaratmıştır. İnsanoğlunun aklı hayatı hayal bile edemez. Çünkü Allah Teala büyük bir varlıktır ve büyük yaratma kudretine sahiptir. Birini bin yapsın diye ayetler vardır. <clears throat> O yüzden dört rekat denilmez. Allah Teala bir rekat kılarsınız, bin rekat yazılır. Dört rekat öğlen namazının sünnetine dediğin zaman dört rekat yazılır. İnsanın söylediği her kelime önemlidir, her davranış önemlidir. O yüzden bizim hocalarımız bize Allah Teala daha çok sevap yapsın, dört rekat demeyiniz. Niyet ettim Allah rızası için öğlen namazının sünnetine diye niyet edin diye defalarca tembihlemiştir hocalarımız. Ben birçok hocalardan ders aldım. Dini sevdiğim için nerede bir dini sohbet bulduysam oraya sokuldum. Bir şey öğrenebilir miyim, bir şey duyabilir miyim? Severek yani dinimi sevdim ve kabullendim elhamdülillah. Tam bir Müslüman gibi e, davranmasam, hatalarım, günlük günahlarım da olsa dinimi seviyorum. Nerede bir sohbet buldum, diz çöktüm, dinledim can kulağıyla. Öğlen namazının sünnetini diyerekten, besmele çekilerekten başlanacak. Allahu Ekber, bütün namazlar Allahu Ekber sözüyle başlar. Tekbir alınacak. Tekbir alındıktan sonra da e, Subhaneke okunacak. Bütün namazlarda da Subhaneke okunulur birinci rekatlarda. İkinci rekatlarda Subhaneke okunmaz. Bütün namazların birinci rekatında da Subhaneke okunur. Subhaneke okunduktan sonra da e, Fatiha suresi okunur. Bütün namazlarda da ayaktayken Fatiha suresi. Çünkü Fatiha'nın anlaması fetih demek, fettah demek Arapçada anahtar demektir. Anahtar demek olduğu için Fatiha suresiyle namaz açılır. Subhaneke de duadır. Subhaneke'den sonra bütün namazlar Subhaneke ve Fatiha ile başlar. Onun arkasından kısa bir sure okunur. Kevser suresi olabilir, Nas, Felak, Kureyş sureleri, kısa sureler okunulur. Namaz sıkıcı olmasın diyerekten. Fakat uzun ayetlerin, Bakara suresi en uzun ayettir Kur'an-ı Kerim'de. Ondan da bir ayette okunabilir. iki yüz seksen altı mı tahminim yanılmıyorsam ayet sayısı vardır. Bir tane ayetle de namaz olur. İlla kısa ayetler okunacak diye bir şart yoktur İslamiyet'te. Uzun e, surelerinde bir ayeti okunabilir. Ayet demek Türkçe'de e, bir cümlenin tamamlanmasıdır. Ali okula geldi. Bu bir e, yani bunun tamamlanmasıdır. Ayet demek odur. Bir şeyin kısa şekilde, öz şekilde anlatılmasına ayet denir. Ona artık Türkçe'de cümle kurma deniliyor. O şekildedir yani. Herhangi bir ayette, her ayette mutlaka rakamlıdır yani. Bir tane ayetle de namazı kılabilirsiniz. İlla kısa sürelerle kılınacak diye de bir şartı yoktur. Yalnız Kur'an'dan okunulması, aynen okunması da şarttır. Ee, işte Türkçe'de dua yapılabilir, şöyle böyle falan diyorlar ama Allah-u Teala öyle de kabul eder. Çünkü Allah'a secde etmek e, şeydir, secde etmek önemlidir. Ama e, öbür dünyada da Arapça olarak e, dilin Arapça geçerli olduğunu söylüyor İslam alimleri. Çok zor bir şey de değildir. Bir sureyle bile sadece İnna A'dayna Kevser suresiyle bütün namazlarınızda kılabiliriz. Ee, çok da aciz bir yaratık değiliz elhamdülillah. Aklımız başımızda. Birçok şey öğreniyoruz. Onları da öğrenebiliriz. Dört rekat sünnet kılındıktan sonra farza niyet edilir ve farz e, kılınır. O da enzu besmele çekilir. Aynı sünnetteki gibi. E, hatta üç kere tövbe estağfurullah dedikten sonra namaza durmak e, daha bir İslam alimleri tarafından kabul edilmiştir. Niyet ettim Allah rızası için bütün günahlarıma tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe çektikten sonra Allah'ın huzuruna varmakta İslam alimleri tarafından daha güzel olacağı söylenmiştir. Ondan sonra e, niyet edilir. Bütün e, namazlarda niyet çok önemlidir. Niyet ettim Allah rızası için Öğlen namazının farzına denir. Ondan sonra Allahu Ekber sözüyle dünyayla bağlantı kesilir. Ve kıbleye bakmak ve kıbleye dönmek de çok önemlidir. Mecbur değilseniz, bir hapishane gibi, Allah göstermesin, bir tutsak gibi kötü bir yerde değilseniz kıbleye dönmek zorundasınız. E, fakat bizim hocalarımız namaz geçmektense ayakta yolculukla e, kıbleye de dönmeden de namaz kabul edilir. E, otobüs yolculuklarında, bir araba yolculuklarında niyet edilip oturduğunuz yerden ve ayakta da namaz gözlerle de kılınabilir. Önemli olan en püf noktası niyet edilmesi, sünnet, e, farz ve sünnet-i müekke on rekattır. Fakat yolculukta bu sadece iki rekat farz olarak kılınır. Sünnet-i müekke ve sünnet terk edilebilir. Zaruri şartlardan dolayı kabul olur o namaz. Sadece iki rekat zaruriyseniz farzını kılabilirsiniz. Onun dışında yani illa da on rekat kılınacak diye de bir şart yoktur. on rekat çok sakin, güvenlik, güven olduğu zaman önemlidir. Güven olmadığı zaman iki rekat yolculukta da kılınabilir. Önemli olan Allah'a bağlılığı ve ona secde edilmesi, ona boyun eğilmesi anlamı odur. Ben oğlan kardeşime takılırım. Benim namazımı bir kılıver diye. <laughs> O da bana olur kılayım, olur kılayım der gülerekten. Gülerekten söyler o da. Kimse kimsenin niyetine namaz kılamaz. Hani özür dileyebilir, Allah bunu günahlarını affet diyebilir ama kabul olmaz. Kimse kimsenin niyetine namaz, secde yapamaz. O secde Allah'a birebir yapılması gereken şeydir. Ve hiç kimse kimseye secde edemez. Sadece İslam'da Allah'a secde vardır. Onun dışındaki secde İslamiyet'te kabul edilmez. Sadece Allah'a secde yapılır. O da göz ile kalple de mecburiysen yapılır. İlla kafanı toprağa sürteceksin diye de bir şart yoktur. Toprağa kafayı teslim olmak o normal şartlardadır, güvenli yerdedir. Ben şu anda güvenliği anlatıyorum. Güvenli olan namazı anlatıyorum. Dört rekatta farz kılındıktan sonra iki rekatta sünnet-i müekke kılınır. Ona da niyet edilirken niyet ettim Allah rızası için öğlen namazının sünnet-i müekkesine denilir. İki rekat kılınır. Sonra sağa sola selam verilir ve namaz, öğlen namazı tamamlanır. Sağa sola e, Mutlaka selam verilir. Ve ondan sonra tesbih çekilir. Tesbih de e, dışarıda da çekilebilir. Ben mesela camilere giriyorum veya önemli bir işim oluyor. Kadın kendi kendine konuşuyor falan diyecekler ama ben Allah'a hesap vereceğim. Ben dışarıda da çok acil işim olursa Ayetel Kürsü'yü kalkıyorum, gidiyorum ve sokaklarda Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah otuz üç kere olmasa bile Subhanallah, Subhanallah, elimde tespih alamam, dilim tesbih yapıyorum. Ve Subhanallah, Subhanallah diye sokaklarda da tesbih çekilir. Peygamberimiz de şey, mutlaka her namazda mecburi değildir, namazı bozmaz veya eksiklik hissedilmez ama güzel bir şeydir zikir. Subhanallah demenin anlamı, ben biraz Arapça biliyorum. Allah Teala noksan sıfatlardan münezzehtir. Yani her şeyi yaratabilir anlamındadır Subhanallah. Subhanallah denilecek. Ondan sonra elhamdülillah denilecek. O da Allah'a sana hamd ederim ki sen beni yarattın. Bana birçok nimetler verdin. Sana hamdü senalar olsun. Seni övüyorum demektir. Allah Teala'yı yüceltmektir. Allahu Ekber söylenecek en arka. O da Allahu Ekber demekte. Yani en büyük Allah demektir. Ondan sonra namaz tamamlanacak. İnşallah bir şeyler anlatabilmişimdir diye düşünüyorum. Rabbim güzel namaz kılmayı, kabul olacak şekilde, kendi razı olacağı şekilde namaz kılmayı bütün dinleyenlerime, Müslümanlara, isteyenlere, arzu edenlere ben çok arz ediyorum. Defalarca kılmayı Rabbim nasip eder inşallah. Videoyu bitiriyorum. Sevgi ve selamlarımla. İnşallah bir şeyler anlatabilmişimdir.